Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yeni gelecek olan seçim sandığı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık seçim sandığı yarın oyuna ekleniyor. İçinde nelerin olması bekleniyor. Genel bir inceleme yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada bu hafta attığımız videolar ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer izlemediyseniz, bildirim gelmediyse bakabilirsiniz. Burada isminizi yazmanız gereken video burası arkadaşlar. Hikaye videosu çekiyoruz ya, hikayelerde isminizin olmasını istiyorsanız şu videonun altına yazıyorsunuz. Yani bu videonun altına isminizi yazmayın boşuna. Arkadaşlar dünkü videonun altına yazmaya başlamış. Orada da söylemiştim aslında. Şu ne oldu burada videosunun altına yazın. Oradan alacağız çünkü isimleri gençler. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii hemen şöyle bakarsak Premium sandık bugün itibariyle şu an videoyu çekerken 13 saati var. Siz izlediğinizde belki daha az olabilir diye düşünüyorum. Gidiyor. Tabii burada artık elinizdeki premiumları ya biriktireceksiniz ya da bugün son kez basacaksınız arkadaşlar. Yarın itibariyle oyuna seçim sandığı gelecek arkadaşlar. Ha şundan da bahsetmek istiyorum. Şurada biliyorsunuz bedava aldığımız bir set vardı arkadaşlar. Bu seti aldıktan sonra şu an biz bitirdik bunu. Burada da 4 zar yaptığınızda yine burada şöyle bir açıp gördüğünüz gibi şey geldi. Çerçeve mi bu? Çerçeve lan harbiden. Yani ödül alabilirsiniz. Görevleri yapmaya devam edin. Buradan da keşfetmeye devam edin arkadaşlar. Bu kısmı yani boşuna şey yapmayın. Ekstradan da yine Skibidi Tuvalet tarafında da arkadaşlar buradan da grafiti biliyorsunuz kasabiliyorsunuz. Şimdi bu arada çerçeve harbiden şöyle bir gözüküyor mu burada bakalım. Aynen gözüküyor şu an. Güzel. Güzel çerçeve. Gelelim seçim sandığına. Seçim sandığı deyince sanki seçim var. Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi tabii bizim hani beklentimizin bir tanesi itfaiyeci seti ama yani bakalım gelecek mi gelmeyecek mi, yarın itfaiyeci setini göreceğiz. Yalnız büyük bir ihtimalle %99.9 hani Kore Japon tarafına geldiği için bu mezarlık lordu seti. Tabii bunların başlığı olan kısımları da var. Başlıkları belki burada gözükmüyor olabilir. Dikenli iblis giysisi. Bunların emojileri de var. Bunlar destansı olan kısımlar arkadaşlar. Bir diğeri öfke lordu giysisi. Bunun da bir yeşil siyahlı bir seti olması lazım. Ben bunu Kore tarafında bedavaya çıkartmıştım.
Kanlı Lady giysisi. Bunun şöyle de bir kaskı var. Bunun elbise yüklenmedi lan. Şunu bir alalım. Bunun bununla alakası yok burada. Bunun yanında da bir dakika, bunu da alalım. Bu yok burada. Kutup muhafızı yok. Ha, tamam. Şöyle bir çanta. Kont çantası. İhtimal gelmesi bekleniyor. Bunlar ne? Ha, yüklendi lan. Niye yüklenmedi diyecektim. Bir diğeri tabi bu sete özel olduğu için arkadaşlar. Şuradaki kırmızılı sete özel olduğu için bununla beraber bu çantanın da gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Onun yanında bunun gelmesi bekleniyor. Bu yüklenmedi bak. Yüklensene evladım. Arkadaş niye yüklenmiyorsun ya? Size de oluyor mu böyle? Ben ilk defa yaşıyorum. Bir diğeri de Öfke Lordu sırt çantası arkadaşlar. Nadir birkaç tane şeyin gelmesi bekleniyor. Ondan da bahsedeceğim. Bende var bir tanesi. Silahlardan ihtimal Karabasan AK'nin gelme ihtimali var. Yarın tabii daha net göreceğiz. Şöyle bir kaplan, daha doğrusu Kaptan Aslan. Kaplan nereden çıktı? Kaptan Aslan seti. Maskesi bu şekilde. Yine gelme ihtimali var arkadaşlar. Yarın itibariyle. AK güzel bu arada ya. Şehir sakini üstü ve pantolonu. Şu şort belki çoğunuzun pantolon denilen kısım. Hani belki olanlar vardır, bende de var. Ama çoğunuzun istediği bir şey diye düşünüyorum. Nadir de sayılabilir aslında. Bunun da yarın gelme ihtimali var arkadaşlar. Bir diğer şöyle bir üst. Aristokrat üssü. Ceketli bir şey. Bunun da yine gelme ihtimali seçim sandığında mevcut. S12K gümüş kaplama. İhtimal bu da gelebilir. Bunun yanında ayrıyeten yani bir iki silah daha olabilir. AK ile bundan ayrı başka silahlar da olabilir diye düşünüyoruz. Ayrıca ya artık bu benim bildiğim kadarıyla bayağı nadir olan bir set. Yani %50-50 diyebilirim. Bu setin de gelme ihtimali var arkadaşlar. Ekstradan yarınki seçim sandığına. Bu set kimlerde var? Bu seti çoğu kişide göremezsiniz. Hani olanlar var, birkaç kişi biliyorum ama bayağı nadir diye geçiyor piyasada arkadaşlar. Şöyle bir set. Yaramaz maskot setiymiş bu arada adı.
Bu düzeldi mi? Ha bak, desenler bu şekilde. Birazcık düzelmiş. 3. seviye. Bak bunlar bozulmuş yine. Neyse. Ayrıyeten şöyle bir şunun kafasını çıkartırsak. Kafa nerede? Yine Afsuncu seti. Bunun da gelme ihtimali var. Yarın arkadaşlar. Ama şunlar büyük bir ihtimalle olacak. Bunlar da belki hani ufak bir değişiklik olabilir. Ama gelme ihtimali olacak setlerden bir tanesi. Ama hepimizin beklediği tabii itfaiyeci seti diye düşünüyorum. Siz buradan hani hangisini alırdınız yarın seçim sandığı geldiğinde, eğer bunlar gelirse. Ama yani büyük bir ihtimal gelecek, onu da söyleyeyim. Herhangi bir son dakika değişikliği olmazsa yorumlara yazın arkadaşlar. Veyahut da bu setlerden hangisi sizlerde var, onu da yazarsanız sevinirim. Dikenli kaskla alakalı şu an herhangi bir gelişme yok. Soran arkadaşlarımız oluyor sürekli. Normalde gelmesini bekliyorduk ama bakalım hala şu an bir değişiklik gözükmüyor dikenli kaskla alakalı arkadaşlar. Bunları da söyledikten sonra şu çanta güzel bayağı. Bu çanta benim bayağı hoşuma gitti ya. Burada size ekstra söyleyebileceğimiz Niha ile alakalı bazı arkadaşlar çeviremiyorum falan demiş. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle tam şeyiniz yetmiyordur. Buradaki parçalara göre yapmanız lazım. Parçalarınız tamsa 40 tanesi bir taneye veya da bir tanesi varsa diğer öbürküne çevriliyor. Ona göre kontrol edin derim. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.